Evet Kurtuluş Bey, bu okçuluğa nereden merak sardınız?
Baba mesleği hocam.
Babanız da bu işi mi yapıyordu?
Yok, babam reçber benim de.
Bu işlerle ilgileniyorsunuz yani.
Yani reçber olmayayım diye okçuluğa başladım.
Ha, güzel bir meslek.
İsmail Bey, benim okçuluğa nereden başladığımı boş ver de sen bana nereden takıldın? Başka işin gücün yok mu senin? Ters atış yapayım, havam olsun.
Evet.
Evet.
Bir ok attın kebap oldu.
Bir ok attım, kebap oldu.